Peki Museviler çocukları nasıl görüyor derseniz, eğer onların doğurduğu çocuklar değilseniz zaten hiçbir ehemmiyetiniz yok. O yüzden bu kadar rahat katledebiliyorlar. Peki biz nasıl bakıyoruz? Biz neden Gazze'yi bu kadar önemsiyoruz? Haklı olmaları bir tarafa. Eğer karşımızdakiler tam tersi olsaydı, yani Filistin halkı İsrail'i köşeye sıkıştırmış olsaydı, 100 senedir esir etmiş olsaydı ve oradaki insanları çoluk çocuk katlediyor olsaydı bizim ne dememiz gerekirdi? En azından çocuklar için dur bir dakika, onlar haktandır, onlar İslam'ındır dememiz gerekirdi. Çünkü bir tek İslam'da çocukların hiçbir referansı önemsenmez. Velev ki ana babası mecusi olsun, velev ki ateist olsun, Yahudi olsun, Katolik olsun, Hristiyan olsun. Bu bir ehemmiyet kesbetmez. Çünkü çocuklar haktandırlar. Her türlü referanstan beridirler.